Merhaba arkadaşlar. Bugün internetten almış olduğum Braun'un e, ateş ölçerini sizinle e, paylaşacağım. E, gördüğünüz gibi zaten iki yıl garantili. Hepsiburada'dan aldım. yüz kırk sekiz nokta elli bir, yani yüz elli lira deyin işte. E, şey özelliği, yani ben arkadaşımdan kullandım ve çok çok memnun kaldığım için internetten hemen siparişini verdim. Çünkü benim çocuğum şu anda üç otuz altı, e, sıfır üç ve otuz altı artı olarak üç bölümden oluşuyor ve renkleriyle size belirtiyor. İşte, e, ateşi var, normal gibilerinden. Çok çok hani, e, pahalı da değil. yüz elli lira her şey verdiğimiz için güzel. Zaten iki yıl garantili dediğim gibi. Şu şekilde koruma şeyi var, plastiği var. Açıyorsunuz. Şuradan zaten gördüğünüz gibi ekran açılıyor. Şimdi eğer benim çocuğum sıfır üç ise sıfır üçü ona göre seçimini ben şunu seçiyorum. Size örnek olsun diye herhangi bir vücudumda tutuyorum. Bir dakika. Gördüğünüz gibi hemen ölçüyor ve otuz beş nokta altı, yani diyor ki normal diyor yeşil ışığıyla size. Bu şekilde ee, şu arkada da zaten şöyle netleştireyim ben. Arkada da zaten gösteriyor bu şekilde kullanın diye. Pille, zaten minik pille çalışıyor. Bu saat pili dediklerimizden çalışıyor. Dediğim gibi memnunum, tavsiye ediyorum.